Ya on yıl oldu hala dün gibi içimde taşıyormuşum. Ben pazardan aldığını herkese ilan eden, gösteren Emel bunu böyle tutuyormuşum içimde. Halının altına süpürüyormuşum, süpürüyormuşum, süpürüyormuşum. Ne halı kaldı, ne adam kaldı. Hoş ben de güvenebilir miyim artık bilmiyorum da. Metin içinde bitti bir şeyler.
Yok abla.
Bitti bitti. Gözünden anladım ben onu.
Bak olay çok sıcak hala. Belki de iyi oldu konuşuldu. Bazen bir şeylerin düzelmesi için önce yıkılması gerekiyor. Kırılmak bazen tedavi eder.
Kırıldım, kırıldım. Çok kırıldım. Kızımı kırdım. En yakın arkadaşımı kırdım. Hem de hiç hak etmedikleri halde.
Yani bunu bilseydim başka türlü tepki verirdim belki.
Yine de geldin kapıma. Öldüm mü kaldım mı diye merak ettim.
İnsanlık görevi Emel.
Serap ben sana hiç kondurmadım ya. Ya ben kocama güvenmedim. Tekrar kafası karışacak diye korktum. İnan ki senden hiç şüphelenmedim ben.
Ama Metin'in karşısına yazdığın isim benim.
Korktum be kızım, korktum, panikledim yani. İçimde bu kadar sıcak kaldığını, her şeyin bir anda bu kadar panikleyeceğimi... Yani kızımın önünde her şeyi anlattım, çocuğumu mahvettim ya.
Sen ne manyak bir şeysin ya. İnsan sana sinirli kalamıyor.
Vallahi kız bana söv, küfret, bir şey söyle yani. Ben, beni çünkü sessizlik mahvediyor.
Hadi sarılın artık ya. Yağmur aramış kaç kere.
Allah Allah.
Anne.
Ha, Yağmur. Duymadım aşkım. Söyle ne oldu?
Anne, babamı vurmuşlar.
Ne?
Böyle şey... E, merhaba, benim babam Selim Kara buraya vurularak getirilmiş. Nerede babam şimdi?
Doktorlarımız hemen yardımcı olacak.
Tamam, nerede doktor? Nerede?
Etmez miyim bunu senle? Yağmur!
Akgün. Akgün.
Gel.
Akgün babam nerede yaşıyor? Babam bir şey söyle.
Burada, burada içeride yaşıyor. İyi, hiçbir şey yok. Gayet iyi.
Bak yalan söyleme bana. Ben çünkü silah seslerini duydum. İyi miydi babam?
İyi, iyi. Gayet iyi, daha da iyi olacak. Tamam mı? Daha da iyi olacak. Sen sakin kal, ayakta kal, sakin kal. Tamam mı? Ben şimdi babana bunu yapan kansızları bulmaya gidiyorum. Sen burada babanın yanında kal, ayrılma tamam mı hiçbir yere?
Burada kal. Bak bu hanımefendi de doktoru. Tamam, burada kal, ayrılma hiçbir yere.
Merhaba.
Merhaba. buyurun.
Selim Kara benim babam. Hani silahla...
Buradan, buradan buyurun lütfen.
Babam benim idolümdü. Ben babama <laughs> aşıktım ya. Ama o gözüktüğü gibi biri değilmiş işte.
Yani ben şimdi daha iyi anlamak için soruyorum. Bundan on yıl önce baban anneni aldattı. Mevzu bu mu yani?
Kusura bakma dertlerim sana öyle hafif geliyorsa pardon.
Ya yok. Estağfurullah. Her insanın kendisine göre ağırdır derdi yani, o ayrı da. Ben sadece bu baba mevzusu olduğunda insan bir mukayese ediyor. Ya seninkisi pırlanta, zümrüt. Benimkilerin yanında. Onu bil de.
Senin baban ne yaptı ki?
Bir şey yapmadı. Şeklimi şemalimi değiştirdi sadece.
Onu yapan senin baban mıydı? Ben, ben anlayamıyorum ya, böyle bir şey bir baba bir çocuğuna nasıl yapar?
Benim burada çok işim var şimdi. Çok fazla iş var. Sen de git istersen.
Ee, savcı Selim Kara, eşim olur kendisi, vurulmuş. Nerededir acaba?
Kızım bir doktora mı sorsak acaba?
Kaan orada.
Canan abla.
Kaan neredesin?
Buradayız, buradayız.
Selim. Vuruldu dedi Yağmur.
Tamam, doğru demiş.
İyisin ama.
İyiyim iyiyim, yok bir şey ya.
İyi, bir şey yok.
Nereden vurdular seni?
Tam kalbimin üstünden iki delik açıyorlardı ki açamadılar.
Selim biraz yavaş olsan bak, kırık mı vardır, çıkık mı vardır belli değil.
Evet bir dur adam, dur biraz ya.
Selim bir Canan'ı dinle. Bir dur, bir hareket etme.
Doktor hanım.
Kırık yok, bu iyi haber.
Tamam, süper.
Kaburgalarda ezilme ve şu gördüğünüz yedi numaralı kaburgada çatlak oluşmuş. Ventralde de ezilme mevcut.
E tamam, ben çıkabiliyorum demek değil mi?
İstirahat etmenizi tavsiye ederim.
Tamam, ben evde istirahat ederim.
Ya Selim.
Yani baba bence de artık senin bir oturup dinlenmen gerekiyor. Farkındasın değil mi?
Vallahi ne inat adamsın Selim ha.
Selim bir Canan'ı dinle bence.
Bence de hanımları dinlemelisiniz. Biraz toparlayın, öyle taburcu edelim. Eve de çıksa çok hareket etmişsin olur mu?
Bana niye söylemediniz, ona söylediniz?
Geçmiş olsun.
Ayda. <laughs> <laughs> Ben iyiyim, iyiyim. Gerçekten iyiyim.
Ya kıpırdama artık ne olursun yat.
Yok bir şey.
Hadi biz de gidelim artık.
Çok teşekkür ederim.
Korkuttun bizi Selim. Hadi görüşürüz. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun gerçekten.
Selim azıcık otur dinlen.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Akgün buralarda mıydı gördün mü?
Ne hakkı?
Beni buraya o getirdi. Söylemedi mi kızım?
Baba hala annemin kızı mıyım ya?
Yağmurcuğum ne olursun bir daha söyletme. Ağrım var. Dışarıdaysa bana bir çağırır mısın Akgün'ü?
Tamam, Akgün gitti. Giderken de bunu sana yapanları alıp önüne getireceğini söyledi. Yani sana söylememi istedi.
Yağmur baban rahat durmayacak. Ben giydireyim onu. Sen çık hadi.
Tamam. Ali'yi falan bul oralardan. Onu bir yolla. Onunla bir konuşayım bari.
İyi tamam, hadi geçmiş olsun.
Tamam. Ha Ali. Gel gel. Oh. Ali ee, bana bir Akgün'ü bul. Akgün'le bir konuşmam lazım benim.
Tamam savcım.
Tamam.
Ya hadi gel, gel.
Allah Allah. Bakma kızım öyle ölmüşüm gibi. Ölmedik ama yani. Bayağı da kötü vurulabilirdim.
Çelik yelek varmış Allah'tan.
Evet. İşte ne yapalım bu işin fıtratında bu var. Ben ne yapayım?
Ne fıtratı Allah aşkına Selim ya. Hangi savcıya böyle arabalar çarpıyor da üf, kurşunlar sıkılıyor.
Dur.
Uzat.
Dur uzatamıyorum işte.
Uzat şunu. E, uzatacaksın işte, kır kolunu.
Uzatamıyorum. Ay, acım var Canan, çok acı. Gerçekten kaburgam artık ne olmuşsa.
Tamam şuradan al, şuradan al. Yalvardım ya sana, yalvardım.
Yani
Şu işin peşini bırak diye yalvardım. Yalvardım şu işin peşini bırak diye.
hem ölümlerden dönüyorum hem bir ton fırça yiyorum ya. Çok mu korktun?
İfadeye bak. Nasıl bir umursamazlık. Nasıl bir rahatlık yani. Pes. Hadi oldu bitti. Ah pardon.
<laughs> Kravatımı takmayacak mısın?
Ne kravatı hayırdır? İşbaşı mı yapıyorsun?
E gideceğiz emniyete. Sorgular var bir sürü, onları kim yapacak?
Ya ne emniyeti ne sorgusu Allah aşkına vuruldun sen be adam vuruldun ya. Doktor dedi ki dinleneceksin sen de eve gideceksin istirahat edeceksin yani.
Ha, eve gidip istirahat edeceğim. Hmm. Sen mi bakacaksın bana?
Çocuklar baksın sana. Ne bakacağım ben? Dur önce şunu sokalım dur. Sok şunu önce. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Ha.
İyileşince artık emniyette mi kalırsın?
Ha.
İstanbul'a mı gidersin? Nereye gidiyorsan gidersin artık benden uzak ol da.
Öyle diyorsun. Sen sabahki kavganın intikamını alıyorsun değil mi? Böyle davranarak. Yüzükleri de çıkardık değil mi? Ama bak ben, ben haklıyım. Sabah kavga ettik evet ama şimdi ne yapıyorsun? Bak Allah.
Ne?
Eski kocanı böyle hastane köşelerinde giydiriyorsun.
Allah Allah çok meraklısı değilim üstüme kaldın ne yapayım?
Öyle mi?
Evet.
Ayakkabılarım kaldı.
Allah ya şu...
İfadeni bir önce toparla, tamam mı?
İfademde ne var ya? Ölümlerden dönmüş bir adam ifadesi var şu anda. Yıkık bir insan var karşında senin.
Bırak Allah aşkına. Üf, hadi. Olmuşsun sen, çoktan olmuşsun.
Neyi?
Hadi giy ayakkabılarını.
Ne oldu?
Bekliyorum dışarıda, hadi gel.
Dur ben kendi kendime gelemem. Bir o el omzunu bir çolağım ben, çolak.